Queens Sunny Grocery Market'ten herkese merhaba. Bir ay önce de burada yine bir market çekimi yapmıştık. Burası bir Türk marketi. Ancak bakalım enflasyon var mı Amerika'da söylendiği gibi, onu kanıtlamak için burada geçen sefer çektiğimiz ürünlerin aynısını çekeceğim ama bazı ürünler tükenmiş, gelmediği için var olanları gösterebileceğim. Tahsildaroğlu'nun 300 gram ezine peyniri 8,99 dolar. İçimin 1 kiloluk taze kaşar peyniri 18,99 dolar. Gelelim zeytin fiyatlarına. Siyah zeytinde Marmara Birliği'nin 400 gramlık zeytini 4,99 dolar iken 800 gramlığın fiyatı ise 7,99 dolar. Reis marka 2,5 kilo baldo pirincin fiyatı 13,99 dolar. Yine Reis marka 1 kilo kısırlık bulgurun fiyatı 3,99 dolar. Reis'in 1 kiloluk pilavlık bulgurunun fiyatı ise yine 3,99 dolar. Duru marka 1 kiloluk nohutun fiyatı 5,49 dolar. Bu defa Tat marka 1 kiloluk baldo pirincin fiyatı ise 4,99 dolar. Çay fiyatlarında ise durum şöyle. Çaykur Rize'nin 40'lı demlik poşeti 3,99 dolar. Yine Çaykur Rize'nin yüzlü sallama çayları 6,49 dolar. Altınbaş'ınki ise 6,99 dolar. Çaykur Rize'nin yarım kiloluk toz çayı ise 5,99 dolar. Türkiye'de infial yaratan yağ fiyatlarına gelecek olursak, Kırlangıç marka 2 litrelik ayçiçek yağı 10,99 dolar. 1 litrelik yudum Egem'den zeytinyağı 11,99 dolar. Egem'den 3 litrelik zeytinyağı 33,99 dolar. Marmara Birliği'nin natürel sızma zeytinyağı yine 3 litrelik 32,99 dolar.